Abim hariç Çınar abi, respect y'all niggas. Are you ready niggas? <laughs> Sorry man, it's all freestyle man. Küllük doldu taştı benim sabrım gibi. Olacağım benim karı, alacağım benim siki. Dertler tasalar hep gelip geçici. Yala şu siki, kapa çeneni, geldiğim yer neresi? Fatih Medresesi. Discord'da bol bol muhabbet. Ne yapacaksın oğlum, kızı siktir et. Emre Oğuz Poyraz, Atakan Ali, hepsi deli gibi.
Sikecek seni.
Devam mı? Devam tabi amına koyayım. Devam mı lan sikişe?
Sikişe.
Hareketler hep klişe.
Klişe.
Sikişeceğiz biz delice.
Delice.
Hazır mısın lan bu gece?
Bu gece.
Amız güzel, nasıl iyi? Bu adamlar harbi deli. Görünce bunlar amdeli. Yaparlar hemen gerekeni. <laughs> Sen o çeneni bir kapa. Sokmayayım lan ağzına. Söylerim seni Atakan'a. Sokara da anana, bacına, kızına, dayına, amcana, teyzene, herkese. <laughs> Nereye nereye diyeceksin, ben geldim buradan nereye?
Yeter ya, yeter ya. Abi bu ne alaka burada ya? Ya sen yine mi buradasın ya?
Oğlum bu. Oğuz, Oğuz, çeneni kapa, umurumda değil, bunu anla. Hareketlere devam edersen alacaksın eline benim taşa. Fatih Medresesi.
Yaktın beni, yaktın. Yaktın.
Dinlemekte fayda var, 5v5'te kavgalar, medresede her yol var, 25 santim içinde patlar, değiştik geliştik sürekli biz, manitanın amı harbi pis, senin kızını da sikeceğiz biz, karana dikkat et lan keriz.
Ay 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 ay, bu şarkı burada bir daha.